Evet arkadaşlar, bugün fonksiyonlar 1 KTT'si ile beraberiz. Sabahtan her zamanki gibi paylaştık arkadaşlar. Şimdi çözümlerine bakalım. Birinci sorumuz reel sayılar farkı 3'ten reel sayılar farkı 2'ye tanımlı. Bu bağıntı veriliyor. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Y'yi çekmemi istiyor yani. Hadi hemen hesaplayalım. Y'leri bir araya aldım. X'i de öbür tarafa attım. Yx eksi 3y eşittir 2x artı 2. Buradan y parantezini alırsam x eksi 3 2x artı 2 y eşittir 2x artı 2 bölü x eksi 3 olarak bulundu. Y eşittir fx'im 2x artı 2 bölü x eksi 3'tür. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Şimdi şuradan da biraz yorum yapabilirdim ama bir sonraki soruda onu göreceğimiz için hiç o kısmı karıştırmadım arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Reel sayılar farkı A'dan reel sayılar farkı 2'ye tanımlı. Bu fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre. Şimdi R farkı A'dan R fark B'ye tanımlı diye biz özellikle rasyonel fonksiyonlarda sık sık yazıyoruz. Bunu niye yazıyorum? A fonksiyonu tanımsız yapıyor arkadaşlar. Fonksiyon tanımsız yaptığı için bu A'yı tanım kümesinden atarız ki fonksiyon tanımsız olmasın. Diğer taraftan B'yi de ters fonksiyon tanımsız yaptığı için atarız. Böylece fonksiyon birebir ve örten olur. Yani sözün özü arkadaşlar, buradaki A fonksiyon tanımsız yapacak. 2A artı 1 eşittir 0'dan A eşittir eksi 1 bölü 2. Diğer taraftan ters fonksiyonu bulalım. Yer ve işaret değiştiriyordu bakın şu çaprazlar. Çapraz diye ezberlemeyin. X ile sabit sayı yer ve işaret değiştiriyor. Onları bazen yer değiştiriyoruz. Hepiniz atlıyorsunuz. Lütfen dikkatli olun biraz. Yer ve işaret değiştirince eksi x artı 3 bölü 2x artı b. O zaman 2 için burası tanımsız olacak. 4 artı b 0 olsun diye b de eksi 4'tür. A çarpı b'yi sordu bana. A çarpı b eksi 1 bölü 2 çarpı şurası ben de dikkatsizlik yapmışım arkadaşlar. Eksi b olacak. 4 eksi b.
B eşittir 4. Eksi 1 bölü 2 çarpı 4'ten eksi 2 yanıtımızdır. İkinci sorumuzun cevabı Bursa oldu arkadaşlar. Geldik 3'e. F fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle yapalım. Gx neymiş? X artı 3'müş. Hadi hiç ters kuralını kullanmayalım. X gördüm. Gx yerine x artı 3 yazıyorum. 2x eksi 5. X artı 3'ü 2x eksi 5'e çeviriyor. O zaman x artı 3'ü ben x'e çevirmek için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? X eksi 3 mü yazmalıyım? Fx, x eksi 3 yazdım. 2 çarpı x eksi 3 eksi 5. O zaman 2x eksi 6 eksi 5'ten eksi 11 yanıtımızdır. Ters fonksiyon kullanmadık. Siz öyle sanın, aslında şurada x artı 3'ü x'e çevirirken g fonksiyonunun tersini kullandık. Daha sonra farklı bir soru denk gelirse onu da ters kuralıyla çözeriz. F doğrusal bir fonksiyon olmak üzere f doğrusal bir fonksiyonsa birinci dereceden bir fonksiyon. Yani grafiği doğru olan bir fonksiyon olacak. Demek ki ikinci derece terimi bulunmayacak. Demek ki bu arkadaş yok aslında. 2m artı 4 eşittir 0. M buradan eksi 2 geldi arkadaşlar. Fx artı 2 eşittir. M gördüğüm yere eksi 2 yazarsam eksi 2x artı x artı 3. Eksi x artı 3 oldu. F5'i sormuştu. X gördüğüm yere 5 olsun diye şu içi 3 yazdım. X yerine 3 yazarsam f5 eşittir eksi 3 artı 3'ten yanıtımız 0 oldu. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Devam ettik sevgili arkadaşlar. 5. soru. F bir doğrusal fonksiyon hangisi olabilir? Demek ki ihtimal dahilinde olduğuna göre birden fazla f fonksiyonu var. Nasıl yani? Bakalım. Doğrusal bir fonksiyon fx, fx eşittir ax artı b demiştik az önce. Buna hala devam ediyoruz doğal olarak. F bileşke fx'i hesaplayayım AB türünden. A'da, daha doğrusu f'te x gördüğüm yere ax artı b yazacağım. Artı b. Bu durumda açarsam a kare x artı ab artı b eşittir. Kime eşit olacak? 9x eksi 4'e. Buradan a kare 9 dersem a ya 3 gelecek ya da eksi 3 gelecek. A 3 olursa a yerine 3 yazdım. 3b, 1b daha 4b. 4b eşittir eksi 4. B eşittir eksi 1. O zaman fx'im 3x eksi 1 olacak. Var mı seçeneklerde 3x eksi 1? Evet, Bursa seçeneğinde var. Yanıtımız Bursa. Olmasaydı a yerine bir de eksi 3 koyup oradan diğer değeri de bulur. Hadi bulayım. A yerine eksi 3 koydum. Eksi 3b, b da eksi 2b.
eşittir eksi 4. Buradan b de 2 olur. Yani ikinci bir f fonksiyonumuz daha var. F bileşke fx eşittir 9x eksi 4 olan. O da eksi 3x artı 2 fonksiyonudur. Ha, biz cevabın zaten Bursa seçeneği olduğunu bulmuştuk arkadaşlar. Gelelim 6. soruya. F R'den R'ye böyle olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Direkt değer bulma ile ilgili bir soru. FA. FA nedir arkadaşlar? 2A artı 1. X gördüğüm yere A yazdım. FB nedir? Koydum 2B artı 1. Bunları topladım. 2A artı 2B artı 2 eşittir eksi 10'muş. 2'yi karşıya attım. 2 parantezinde A artı B eşittir eksi 12. A artı B eşittir eksi 6 istediğimiz yanıt oldu. 6. sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonu ve doğrusal y eşittir gx fonksiyonu verilmiştir. Doğrusal fonksiyon olduğuna göre gerekiyorsa bunun denklemini çıkarabilirim ama bir bakacağım, gerekmiyorsa da hiç denklem bulmayla uğraşmama gerek yok. F bileşke G'de 1. Buna fog demenizden hoşlanmıyordum biliyorsunuz. Bileşke demek de bileşke demeniz ağzınızda çok fazla şey yapmaz. Sıkıntı yaratmaz. Lütfen fog değil bileşke diye okuyalım arkadaşlar. F bileşke G'de 1. G'de 1'e bakıyorum. G fonksiyonu şu fonksiyon. G'de 1 0. F'de 0. Bakıyorum 0, 4. 0'ı 4'e götürmüş. Demek ki şu arkadaşın cevabı 4. G'de F, G bileşke F 4. Yani G'de F4. F4'e baktım. 0. G'de 0. G'de 0. G fonksiyonu eksi 2. O zaman şurası eksi 2. 4 eksi 2'den pay kısmımız 2. Bölü. F'in tersinde 3. Ters fonksiyon sorduğuna göre y ekseninden bakıyorum. F'in tersinde 3. F'in tersinde 3, 2. G'de 2. G'de 2 gene aynı yere götürmüş bakın. 3. O zaman paydamız da 3 oldu. 2 bölü 3 yanıtımız olacaktır. 7. sorunun cevabı Bursa oldu. Gelelim 8. soruya. Fx eşittir 3x eksi 1 bölü 2, gx eşittir 4x artı 1. G bileşke fx fonksiyonunu istiyor. Yani G'de x gördüğüm yere fx yazacağım.
G ne? 4. X gördüğüm yere 3x eksi 1 bölü 2 yazacağım. Artı 1. Şu 4 ile bunu sadeleştirdim 2. Şöyle parantez yapayım da dağıtmanız gerektiğini unutmayın lütfen. 6x eksi 2 artı 1. 6x eksi 1. 8. sorumuzun yanıtı oldu sevgili arkadaşlar. Geldik 9. soruya. R fark 1'den R fark 5'e tanımlı. Bu fonksiyon birebir ve örtün olduğuna göre. Arkadaşlar ikinci soruda bahsetmiştik bundan. Niye atıyorduk bunları? Burası f'i tanımsız yapıyordu. Burası da f'in tersini tanımsız yapıyordu. O zaman x gördüğüm yere 1 koyduğumda 2 eksi b eşittir 0 olsun diye b eşittir 2 olmalıdır ki f fonksiyonu tanımsız olsun, yani payda 0 olsun. Ters fonksiyonu alalım. Şu x ile sabit yer ve işaret değiştiriyordu. Buraya geçince eksi b artı b olacak. 2x yani eksi 2 bölü 2x eksi a. Ters fonksiyonu kim tanımsız yapıyormuş? 5. X gördüğüm yere 5 yazıyorum. 10 eksi a eşittir 0 olsun diye a da 10. A artı b toplamını istedi. 10 artı 2'den yanıtımız 12'dir arkadaşlar. 9. sorumuzun yanıtı Adana seçeneği oldu. Geldik 10. soruya. 10. soruda 2f artı g fonksiyonunun görüntü kümesi hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar fonksiyonlarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri tanım kümesinin ortak elemanlarıyla yapılır. Niye ortak elemanlarıyla yapılır? Örneğin f artı g eksi 2'yi bulabilir miyim? Hayır. Çünkü bunun tanım kümesinde eksi 2 var. F eksi 2'yi hesaplayabilirim ama g eksi 2'yi hesaplayamayacağım için bu çok mantıklı bir iş olmaz. Şimdi ortak elemanlar kimler? Eksi 1, 0 ve 2. Yani 2f artı g fonksiyonunda eksi 1, 0 ve 2 olacak. Şimdi f eksi 1, x yerine eksi 1 koydum. 5, 3 eksi eksi 2'den 5 geldi. 2 tanesi 10. G'de eksi 1, eksi 1'i koydum. 2, 12. Bunları topladım. Eksi 1 12'ye götürecek. Yani 12 olacak seçeneklerimizde Ceyhan gitti. 0, 0'ı koydum. F'te 0, 3 oldu. 2F'te 0, 6 geldi.
6 geldi. G'de 0'a baktım 1 geldi. 6 artı 1'den şu 0 7 oldu. Gelelim buraya. Hadi şöyle yazayım. 2f2 artı g2 istiyor aslında bizden. F'de 2. 2'yi koydum 4, eksi 4, 3 eksi 4'ten eksi 1. 2 ile çarptım. Eksi 2. G'de 2'ye baktım. 4 artı 1'den 5. O da 3 oldu. 12, 7 ve 3 bizim istediğimiz görüntü kümesidir. 3, 7, 12 yanıtımız Bursa'dır. Evet arkadaşlar, 11. sorumuz da bir grafik sorusu, bir grafik yorumu sorusu. Fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakalım f2. 2 1'in sağında açıkça pozitif arkadaşlar. Şurası artı. F eksi 1. Eksi 1 nerede? Burada. Eksi 1'in görüntüsü negatif. Büyüktür 0 diyor. Yanlış arkadaşlar. 1 bulunan seçenekleri gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. F eksi 2. Eksi 2 şurada bir yerde olsun. Negatif yani. F6. 6 fonksiyon gidişatına göre burada. Yukarıda bir yerde pozitif. Negatiftir çarpımları. Evet 2 de doğru. 2 doğru. 2 de demeyelim. 2 doğru. Yalnız 3 seçeneğe de gitti. 3'e de mecburen bakacağız. F0. F0 direkt eksi 1 arkadaşlar. Hani negatif pozitif kısmına bakmamıza gerek yok. Tam ne kaç olduğunu biliyoruz. F eksi 4. F eksi 4 negatif. Eksi, eksi ile eksiyi çarptım. Artı oldu. 3 numaralı öncülümüz de doğrudur. O zaman 11. sorumuzun yanıtı Denizli seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Gelelim 12. soruya. Uygun koşullarda tanımla fx birebir ve örten bir fonksiyondur. Arkadaşlar bakın. Çok önemli bir soru türü. Yani klasik ezberleyebilebilirsiniz ama biliyorsunuz ben ezbere her zaman karşıyım. Ne yaptığımızı lütfen dikkat edin, lütfen bilin. Eksi 3 fx artı 4. Bakın çok basit düşünün. Biz ters fonksiyon bulurken ne yapıyorduk? X ile fx'i yer değiştiriyorduk. Burada adam x'i çekmiş zaten. Sadece adını değiştirmeyi bırakmış. Yani bana aslında fx'i hesaplamış bu. F'in tersi x'i hesaplamış. F'in tersi x, x artı 2 bölü eksi 3x artı 4'tür. F fonksiyonunun tanım kümesini istiyor. F fonksiyonunu artık bulmak kolay değil mi? Yer ve işaret değişsin. Eksi 4x artı 2 bölü eksi 3x eksi 1. Bu fonksiyonun tanım kümesi için Reel sayılar fark. Şurayı 0 yapan değeri çıkarsam yetecek. Ne gelir o da? Eksi 1 bölü 3'ü atsam yetecek. Reel sayılar fark eksi 1 bölü 3 benden istenen yanıttır. 12. sorumuzun cevabı Denizli seçeneğidir. Devam edelim 13. Soruyla. Uygun koşullarda tanımlı bu fonksiyon için f'in tersi. Bakın ters fonksiyonla ilgili çok basit ama çok önemli bir şey söylemiştik. F'te x y'ye eşitse f'in tersinde y x'e eşittir. Ters fonksiyon tanımlı olduğu sürece bu geçerliydi. O zaman şunları yer değiştireyim. F'in tersinde 2 üzeri x artı 2 eşittir x küp eksi 1'dir. Parantez içine 2 yapmamı istiyor. 2 üzeri x artı 2, 2 üzeri 1 olsun diye x artı 2 1'dir. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. X gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak f'in tersinde 2 geldi. Eksi 1'in kübü eksi 1, eksi 1'den yanıtım eksi 2 çıkacak. Cevabım da Denizli seçeneği olacaktır arkadaşlar. Devam edelim 14. soruyla. Gerçek sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları biçiminde veriliyor. F artı g'de m 12 eşitliğini sağlayan. Şimdi bakın şurayı m yapmak için x eksi 1 m ise x gördüğüm yere m artı 1 yazayım. Fm eşittir. M artı 1 yazdım. 5m artı 5 eksi 3'ten 5m artı 2'dir. Şurayı m yapmak için x artı 1 eşittir m olsun diye x gördüğüm yere m eksi 1 yazdım arkadaşlar. G m x gördüğüm yere m eksi 1 yazarsam m eksi 1 eksi 1'den m eksi 2 oldu. Bu durumda bu ikisinin toplamı f artı gm demek fm artı gm demek değil mi? Toplamı 6m direkt 12'ymiş. Demek ki m değerimiz 2'dir. Bizden istenen yanıtımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim 15. soruya. Bugün hiç renk değiştirmediğimi fark ettim bu derste. Değişiklik olsun, bir mor renkle yazayım birazdan. F artı G fonksiyonu bu. F eksi 2G fonksiyonu bu. F1 nedir? Şimdi istersek fonksiyonu bulabilirim. X'lerle işlem yapıp. İstersem de 1'i direkt yazarım. Yani x gördüğüm yere 1 yazayım. F1 artı G1. F artı G1 bu demek. 1 artı 3, 4, eksi 5, eksi 1'dir.
Yine 1 yazıyorum. F1 eksi 2 tane G1 eşittir. 1'i yazdım. Eksi 5 artı 4 yine eksi 1. G1 0 çıkacak. Hadi onu şöyle görelim. 2 ile çarptım. 2F1. Bir tane F1'den buraya geldi. 3F1. 2G1'ler gitti. Eksi 2, eksi 1 daha eksi 3. Buradan F1 eşittir eksi 1. Zaten benden F1'i istemişti. Yanıtımız eksi 1 yani Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. 16. sorumuza baktık. Uygun koşullarda tanımlı fonksiyon için fx f'in tersi x'e eşit olduğuna göre. Şunlar yer ve işaret değiştirdiğinde şu arkadaşlar yer ve işaret değiştirdiğinde aynı şeye ulaşıyormuşum. Yani 2 eksi ax eksilisini aldım. Eksi 1 bölü 2x eksi 3 birbirine eşitmiş. O zaman şöyle diyebilir miyim arkadaşlar? 2x'ler aynı, eksi 1'ler aynı. Acaba a eksi 2 eksi 3 olsa, a eksi 2 eşittir eksi 3 olsa, a eşittir eksi 1 olsa, zaten a eşittir eksi 1 içinde burası 3x olmadı mı? Evet. Yani a değerinin eksi 1 olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Geldik 17. soruya. Dikkat! Tanım kümesi, tam sayılar, değer kümesi, doğal sayılar. Fx eşittir x kare artı 1 bağıntısı için bir fonksiyon değildir. Fonksiyon değil midir, fonksiyon mudur? Açıkta bir eleman bırakır mı arkadaşlar? Herhangi bir tam sayıyı koyduğunuzda, mesela 0'ı koydunuz, 0'ın karesi artı 1, 1 bir doğal sayıdır. 1'i koydunuz, bir doğal sayıdır. Hepsi doğal sayı olacaklar. Fonksiyon değildir. Fonksiyon değildir. Birinci öncülümüz yanlış oldu. İçine fonksiyondur. Bütün doğal sayıları kapatır mı? Yani mesela 3 desem 3 doğal sayısını kapatır mı? X kare eşittir 2. Hayır, içine değildir. Örten değildir affedersiniz. İçine bir fonksiyondur. Doğru. Yani 1 yanlış, 2 doğru olacak. 3 yanlış, 3 yanlış, 2 veya 2 ve 4. Gelelim 1'e 1 midir, değil midir? Şimdi karesi örneğin x kare artı 1 eşittir 2 dedim. X kare eşittir 1. Karesi 1 olan hem eksi 1 var hem de 1 var. Dolayısıyla iki tane değer olduğu için 1'e 1 değildir. Verilen öncüllerden sadece 2 numaralı öncül doğrudur. Yanıtımız Bursa seçeneğidir. Geldik 18. soruya. Fonksiyonları veriliyor. G'nin tersi bileşke f'te a 7 olduğuna göre a kaçtır? Şimdi arkadaşlar Şöyle yapalım. G'nin tersi de FA eşittir 7'ymiş. O zaman her iki tarafın, yani şu 7 ile FA yer değiştirsem G'de 7 FA'ya eşittir mi diyeceğim. Niye böyle yapmayı tercih ettim? Çünkü FA 2A eksi 1, onu burada yerine yazmayı falan çok istemedim. Direkt 7'yi yerine koyalım. 7 artı 3 bölü 7 eksi 2. 10 bölü 5'ten 2A eksi 1. 2 olsun diye A buradan 3 bölü 2 gelecek arkadaşlar. Yanıtımız Denizli seçeneğidir. Geldim 19. soruya. Olduğuna göre f'in tersi x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakın, daha önceki bir soruda uyarmıştım bunları bodoslama yer değiştirmeye kalkmayın diye. Önce şu ax artı b bölü cx artı d formunda yazalım bunu. Şimdi yer ve işaret değiştiriyorum. Eksi 2x artı 1 bölü eksi x eksi 3. Genelde böyle olmaz seçeneklerde. Pay ve paydayı eksiyle çarpar. 2x eksi 1 bölü x artı 3 istediğimiz cevaptır. 2x eksi 1 bölü x artı 3. 19. sorumuzun cevabı da Adana seçeneği çıktı. Gelelim 20. ve son sorumuza arkadaşlar bugünkü KTT'mizin. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin iki katıyla, bir f fonksiyonu kendisinin iki katı, x'in iki katıyla çarpımsal tersi 1 bölü x'in toplamına götürüyor şeklinde tanımlanmış. Bunu payda eşitlersek olay bitecek arkadaşlar. 2x artı 1 bölü x, 2x kare artı 1 bölü x, yani Denizli şıkkı son sorumuzun cevabıdır. Arkadaşlar bugünkü KTT'mizde fonksiyonların ciddi bir kısmını tekrar eden bir KTT oldu. Yarın yine fonksiyonlardayız. Daha önce derste de söylemiştim. Lise matematiğin tartışmasız en önemli konusudur fonksiyonlar. Lütfen hiçbir soruyu, hiçbir kavramı, hiçbir bilgiyi ufak bir şekilde bile olsa atlamadan takıldığınız şeyleri bana özelden sorarak lütfen bu süreci doğru değerlendirelim arkadaşlar. Uzaktan eğitim sürecimizde daha elimizden geldiğince daha dikkatli olarak en verimli halde geçirmeye çalışalım. Hepinize iyi akşamlar, sağlıklı günler dilerim arkadaşlar.